Popitimi ver. Ver onu. Ver. Popi. Popi. Ver o. Ver diyorum sana Emir. Oğlum o benim. Popi. Of ya of.
Nedir bu ses ya?
Ver onu dedim.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Of gördüm.
Aa, ne oluyor? Dur bir.
Ver bana.
Ya.
Birinci Dünya Savaşı sesi çekilin.
<laughs> Bir dakika, beni dinler misiniz?
Ver o popiti. Popitimi ver.
Ya neyin kavgası bu Efe?
Popitimi.
Bir dakika, neyin ka-
Popitimi ver. Ya popitimi ver.
Bir daha popit mi? Dur dur, tamam dur. Efe dur anneciğim. Dur. Tamam bakayım hangi popit? Emir dur bakayım.
El popit.
Tamam annem, ben sana yeni popit aldım, bekle.
Ama ben onu istiyorum.
Ha?
Ben, ben onu istiyorum.
Ama bak getireceğimi görünce çok şaşıracaksın.
Tamam.
Tamam mı? Emir de bununla oynasın. Bekle Efe, almaya kalkışma, bak bu sefer ağlar. Ağlatmayalım.
Zaten gözümü kırıyordu, yere fırlattı.
Emir abinin gözlüğüne bir daha dokunmak yok, tamam mı? Anlaştık mı Emir? Bak.
Sesleniyor daha doğrusu.
Bak Emir yapma. Hayır abi öyle yapılmaz oğlum, tamam mı? Tamam, bir daha yapmayacakmış abisi. Bekle, geliyorum ben. Pek bana da inandırıcı gelmedi ama neyse Efe. <laughs> Dur gideyim şu popiti alıp geleyim ben. Gelmişti çünkü. Nerede o? Bakayım neredeydi neredeydi? Heh. Efe, inan bana kendi popitini daha çok beğeneceksin. Hayır Emir, hayır.
Tamam o zaman ben bunu alırım.
Emir bu abinin.
Abi.
Abinin, evet, gel.
O zaman
Abisi tamam, al ver onu. Heh. Al Emir, o senin popitin. Bu da abinin popiti.
dünyada herkes şu an Popit oynuyor.
Evet annem, gerçekten bir popit çılgınlığı var ama neyse. Aç bakalım sen popitini.
Hatta ben Pop Tops da seviyorum.
Bakın. Pop bitmedi annem.
Pop Tops'lar, Pop Tops'lar da güzel aslında.
Evet gerçekten onlar da güzel.
Onlar her yerinden ses çıkarıyor.
Evet aslında dediğin gibi.
Popit aslında çok iyi değil de Popit.
Ya, ya annem işte.
Neyse. Ses, sesi çok iyi. Sesini ben bayılıyorum.
Herkes de var ya şimdi, insan ister istemez istiyor.
Aa, açamıyorum yalnız.
Ne oldu annem?
Açabilir misin?
Ne oldu Emir?
O Popit'i ver.
Tamam sen hadi seninkiyle oyna. Bak şuradan yırtalım bir. Heh, yırttım Efe. Efe bak bakalım, aç. Yırt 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 yırt. Efe yırt bunu, yırt.
Hayır.
Anneciğim şuradan elini sok sen de.
Ha.
Ha, tamam çıkart şimdi.
İyi. Gitmiyor.
Çıkart annem içinden. Popiti çıkart.
Ha. Bu ne?
Nasıl?
Ne popiti bu?
Ha?
Tek boynuzlu at popiti.
Unicorn popiti bu da.
Unicorn.
Ama Emir.
Ben gidiyorum abi. İyi, iyi akşamlar.
Efe. Üzülme tamam annem, gel ondan. Emir bu abinin oğlum. Bu abinin.
Abi.
Seninki orada. Seninki orada Emir. O popit senin. Onu al. Bu abinin. Efe aldım oğlum. Bak abi Emir. Bak üzülmüş. Al abisi bak sana getirdik. Heh. Numara yapma Emir, bu abinin diyorum.
Abi abi.
Önce abi oynasın. Önce abi oynasın bir. Emir. Emir. Dur bir abi oynasın. Al abisi. Heh. Hadi bak gel Efe şurada patlat. Patlat Efe.
Ya burada ne var? Neyse.
Bir şey değil. Güzel ses çıkarıyor.
Ne tamam al be. Zaten önemli değil sonuçta.
Aferin oğluma be Efe.
Ama öbür popiti alırım.
Koşalım hemen bence, sakla hemen onu Efe. Koş koş koş. Emir hayır onu da alamazsın Emir. Heh, otur aferin. O bak nereye gidiyor bak. Nasıl gidiyor. Bu çocukla işimiz çok zor ya. Heh, beraber popit savaşları yapın.
Allah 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 Allah.
<laughs> Ne oluyor ya?
Kardeşim olmanın sebebi bu olurdu.
Ya birbirinize bak, o da oynuyor abisi.
Ay. Tamam ben de bununla oynayacağım, tamam mı?
Tamam hadi ikinizin de var şu anda, sıkıntı yok değil mi?
Tamam takas edelim, al sen bunu.
Heh, takas yaptınız. Hadi ver Emir onu.
Ee, ama be o benim değil miydi anne?
Ha? Birazdan unutur olur mu anneciğim?
Ha o zaten.
Aynen sen al bunu, o birazdan bırakır.
Ya da ben popçular oynayayım.
Tamam sen o zaman onlarla oyna, bunları da Emir'e bırak.
Görüşürüz, iyi akşamlar.
Görüşürüz.